Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BitTorrent analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu kanal içerisinde uzun süredir kendi görüşlerimi videolarda paylaşmaktayım. Evet dostlar, şu anda BitTorrent e, Tether bandında üç bin yüz altmış bandından işlem görmekte. E, dört saatlik mumda yeşiliz. Son destek noktamız iki bin dokuz yüz altmış bandı ve oradan güzel destek alıyor ve düşüş trendindeki e, bu çizgi bakalım, umarım ilerleyen zamanlarda bakın gittikçe daralıyor. Yukarı yönlü sert bir e, hacimle kırılırsa ilk aşamada üç bin beş yüz, daha sonra üç bin yedi yüz, yani bu skalalar arasında seyredebiliriz. BitTorrent'ta daha önemlisi analizin detaylarına geçmeden bizleri Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada analizleri paylaşmakta, e, pardon, burada trade'leri paylaşmaktayız ve haberleri, gelişmeleri de paylaşıyoruz. yirmi Kasım'da paylaştığımız üç yükseliş beklediğimiz altcoin'lerin içerisinde de BitTorrent vardı. Türk lirası bazından yazmıştık o zaman. Stellar beş lirayı gördü. Anlık olarak yüzde yirmi beşe e, yakın, hatta yüzde yirmi beşten bile daha yükseliş gördü. Sadece on dört gün olmadan dahi iki hafta içinde. E, Neo'da beş yüz yirmilerde, BitTorrent'ta e, Türk lirası bazında ne kadar? dört bin üç yüzlerde vesaire. Yani Tether usulü dahi bu yükselişlerin yarısı kadar bir yükseliş yapmış durumda bu üç altcoin. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. BitTorrent'ta dediğim gibi destek noktası kısa vadede iki bin dokuz yüz altmış bandı. Bu düşüş trendi kırılırsa hacimli bir şekilde üç bin beş yüzlere kadar bir pump gelebilir. Videoyu şimdiden üç Aralık günü bugün hazırladım, paylaşacağız. Bakalım kırılım yukarı yönlü gelir ve üç bin beş yüzlere çıkarsa bu videoyu tekrardan e, hatırlarız diye düşünüyorum. Total ikiye de geçelim, diğer altcoin'leri de ilgilendiren. Bu yirmi Temmuz'dan itibaren e, gelen yükselen trend kanalımız bizim. Herhangi bir sıkıntı yok. Üstündeyiz. Üstünde kaldığımız sürece hiçbir sıkıntı yok. Şayet bir nokta beş yüz elli dokuz trilyonda geç, e, üstüne kırarsak, dört saatlik iki mum teyitlersek e, bir FOMO etkisi olacağını düşünüyorum piyasada. Ve bu daha fazla girecek paranın e, bir kısmının da BitTorrent'ta bu kesişimle birlikte profesyonel e, traderlar, profesyonel masaya giren adamlar, insanlar e, girerse BitTorrent dediğim gibi üç bin beş yüz ve üç bin yedi yüzleri kısa vadede görebilir. Haberiniz olsun, bu benim kendi öngörümdür. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.